Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Münacat. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. İlahi, günahlar beni dilsiz kıldı. Günahların çokluğu beni utandırdı. Gafletin şiddeti sesimi kıstı. Bu yüzden senin rahmetinin kapısını seyyidim ve senedim olan Şeyh Abdülkadir Geylani'nin sesiyle çalıyor ve semaya yükselen güzel kelimeleri ve salih amelleri kontrol etmek üzere nöbet tutan kapıcı melekler nezdinde, onun her zaman gök kapılarının kendisine açıldığı makbul ve alışılmış nidasıyla, o kapıların ona açıldığı gibi bana da açılması temennisiyle senin mağfiret kapında şöyle nida ediyorum. Ey rahmeti her şeyi kaplayan! Ey kudretinin aşikar belli olduğu, hiçbir sebebin kendisini gizlemediği, her şeyin iç yüzü ve idaresi, melekutiyet ciheti elinde olan, ey hiçbir şey kendisine zarar vermeyen, ey hiçbir şey kendisine fayda da sağlamayan, ey hiçbir şey kendisine galip gelmeyen, ey hiçbir şey kendisinden gizli kalmayan, ey hiçbir şey kendisine ağır gelmeyen, ey hiçbir kimseden yardım istemeyen, ey hiçbir şey kendisini başka bir şeyle meşgul olmaktan alıkoymayan, ey hiçbir şey kendisine benzemeyen, ey hiçbir şey kendisini aciz bırakmayan, ey Rabbim! Bana daha hiçbir sual sormayacağın derecede bütün hatalarımı ve günahlarımı bağışla. Ey her şeyi perçeminden, alnından tutan ve her şey kendi tasarrufu altında olan, Ey her şeyin anahtarı kendi yanında ve her şeyin dizgini kendi elinde olan! Ey her şeyden önce var olan, varlığının başlangıcı olmayan evvel! Ey her şeyin helakinden sonra baki kalan, varlığının sonu olmayan ahir! Ey her şeyin dış yüzünü güzel isimlerine ayine kılan, delilleriyle varlığı apaçık olan zahir! Ey her şeyin iç yüzünü dışı gibi mükemmel kılan, kullarının kendisini idrak edemediği, zatının hakikati bilinmeyen batın! Ey her şeyin üstünde mutlak galip olan ve zalimleri perişan eden kahir! Benim bütün günahlarımı bağışla. Çünkü senin her şeye gücün yeter. Ey bütün varlıkları kuşatan, ezeli ilmiyle her şeyi bilen Alim! Ey isim ve sıfatları her şeyi kuşatan Muhit! Ey gizli aşikar her şeyi gören Basir! Ey kainatta her şeye bütün ayrıntılarıyla şahit olup her şeyi gören ve bilen Şehit! Ey cümle alemleri koruyan ve gözeten Rakib! Ey bütün incelikleri bilen ve nüfuz eden ve mahlukatına lütuf ve kerem ile muamele eden Latif! Ey gizli aşikar her şeyden haberdar olan Habir! Bana daha hiçbir sual sormayacağın şekilde hatalarımı ve günahlarımı bağışla. Çünkü senin her şeye gücün yeter. Ya İlahi, ben akrabalarımla irtibatı, üzerime farz kıldığın sıla-i rahmi kesmekten ve nefsimin kötü arzularından, senin celalinin izzetine, izzetinin celaline, saltanatının kudretine ve kudretinin saltanatına sığınırım. Ey kendisine sığınanları koruması altına alan! Beni şeytani şehvetlerden ve arzulardan koru. Beşeri her türlü pislikten beni temizle. Bana Peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi teslimiyet ve sadakatten bir an bile ayrılmayan sıddıkiyet muhabbeti ile sevmeyi nasip et. Ve bu sevgi hürmetine gaflet pasından ve cehaletten kaynaklanan vehimlerden beni temizle. Ta ki bütün benlik iddiam ve gururum yok olsun. Ya Hazreti Allah! Senin iyilik ve lütuf denizinde, senin nimetine gark olarak, senin kılıcın ile yardımına mazhar olarak ve senin inayetinle nasiplenmiş olarak, senden alıkoyan bütün meşguliyetlere karşı senin himayenle korunmuş olarak, Her şeyim senin için, senin adına, senin yolunda, senin tarafından olsun. Ey bütün nurların nuru! Ey bütün sırları bilen alim! Ey gece ve gündüzü idare ve tanzim eden müdebbir! Ey bütün mevcudatın yegane sahibi olup, mülkünde dilediği gibi tasarruf eden melik! Ey kudreti daima üstün gelen aziz! Ey müstehak olanları şiddetli kahır ve galebesiyle perişan eden, her şeye kudretiyle mutlak galip olan kahhar! Ey nihayetsiz azamet ve heybet içinde, sonsuz rahmet ve merhameti tecelli eden Rahim! Ey mahlukatını çok seven ve onlar tarafından çok sevilen, sevgili olan Vedud! Ey çok bağışlayıcı olan Gaffar! Ey bütün gizlilikleri bilen Allam! Ey nihayetsiz tecellilerinin hudutsuz güzelliklerini göstermek üzere kalpleri ve gözleri halden hale çeviren Mukallib! Ey kullarının ayıplarını örten, gizli hata ve kusurlarından dönmeleri için kendilerine fırsat vererek yüzlerindeki haya perdesini yırtmayan Settar! Ey günahları çok bağışlayan Gaffar! Benim de günahlarımı bağışla. Ey Rabbim! Sebepler kendisine daralmış, bütün kapılar birer birer yüzüne kapanmış, doğruluk ehlinin yolunda gitmek artık kendisine zorlaşmış, ömrünü nefis, gaflet, günah, boş ve fuzuli işler yolunda tüketmiş olan bu aciz kuluna merhamet et. Ey kendisine dua edildiğinde icabet eden ve ey hesabı pek çabuk gören seri-ül hisab! Ey çok cömert olan Kerim! Ey çok ihsan edici olan Vehhab! Hastalığı ağırlaşıp şifası zorlaşan, çaresi zayıflaşan, musibeti şiddetlenen ve senden başka sığınağı ve ümidi olmayan bu aciz kuluna merhamet et. İlahi, kederimi, hüznümü ve dertlerimi sana arz ediyorum. İlahi, mazeretim ihtiyacımdır. Sermayem, fakirliğim ve çaresizliğimdir. İlahi, senin cömertlik denizinden bir damla bana yeter. Senin affının esintisinden bir zerre bana yeter.
Ey kullarını çok seven ve onlar tarafından sevilen Vedud! Ey yüce arşın sahibi! Ey bütün mahlukatı yoktan var eden Mübdi! Ey yokluktan yarattığı mevcudatı tekrar ölüme mahkum edip, kıyamet gününde iade edecek olan Mu'id! Ey her dilediğini dilediği gibi yapan Faal! Arşının her tarafını kaplamış olan nurun hürmetine, bütün mahlukata hükmettiğin kudretin ve her şeyi kuşatan rahmetin hürmetine senden istiyorum. Senden başka ilah yoktur. Ey kullarının imdadına koşan Muğis, bize imdad eyle, bize yardım et. Ey merhamet edenlerin en merhametlisi! Ömrümüz boyunca işlediğimiz bütün günahlarımızı ve dilimizin gafletle sürçmelerini affeyle. Amin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Münacat 2. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Ben senin layık olduğun methü senayı sayıp dökmeye güç ve takat getiremem. Sen hak ile batılı ayıran Kur'an'ında kendi zatını nasıl sena ettiysen, Habibin aleyhissalatu vesselam senin izninle seni nasıl övdüyse, o harika sanatınla yarattığın bütün mahlukatın yine senin konuşturmanla, hayatlarının hal lisanıyla seni nasıl sena ettiyse sen öylesin. Ey harikulade sanatlı yaratılmış ve her biri birer mucize olan eserlerinin ve bütün mahlukatının ve her şeyin seni tanıtması ve tarif etmesiyle tanınan ve bilinen ve tanınmaya yegane layık olan maruf, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Biz seni sana layık bir marifetle gerektiği gibi tanıyamadık. Ey bütün mahlukatının lisanlarıyla ve kainat kitabının bütün kelimeleriyle ve bütün canlı mahlukatının huzuruna sundukları manevi hediyeleri hükmünde kendi hallerince sana yaptıkları ibadet ve tahiyyatlarıyla ve bütün ağaç ve bitkilerinde devamlı olarak titreşen ve hışırtılarıyla zikreden, hepsini tek tek bir ölçü içinde yarattığın bütün yaprakların seni zikretmesiyle zikredilmeye yegane layık olan mezkûr, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Biz seni sana layık bir zikirle gerektiği gibi zikredemedik.
Ey herkesin gözleri önünde, bizzat bütün ihsanatının senin ihsanına olan senalarıyla, hem kainat çarşısında bütün nimetlerinin, bu nimetleri bizzat senin verdiğini kendi dilleriyle ilan etmeleriyle, hem mahlukatın gözleri önünde rahmet ve nimetinin eseri olan bütün meyvelerin harikulade bir nizam içinde oluşlarıyla, hem ağaçların ve bitkilerin iplerinde dizilmiş olan çiçek ve salkımların hep beraber hassas bir ölçü içinde olmalarıyla yaptıkları hamdü senalarla şükredilmeye yegane layık olan meşkur. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Biz sana layık bir şükür ile gerektiği gibi şükredemedik. Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Şanın ne büyük, delilin ne kadar da süslü, ne kadar zahir ve ne kadar parlaktır. Ey bütün melekler ve canlılar ve bütün unsurlar ve mahlukat tam bir itaatle emirlerine boyun eğerek intizam ve ittifak ve iştiyakla kendisine kulluk eden ve ibadet edilmeye yegane layık olan mabud, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Biz sana layık bir ibadetle gerektiği gibi sana ibadet edemedik. Ey yedi kat gökler ile yer ve bunlarda bulunan her şey kendisini tesbih eden ve kainatta kendisine hamd ederek tesbih etmeyen hiçbir şey olmayan, gök ve yer, bütün masnuatının bütün tesbihatıyla ve bütün mahlukatının sana olan bütün hamdleriyle sana hamd ederek seni tesbih eder. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Biz sana layık bir tesbih ile seni gerektiği gibi tesbih edemedik. Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Yer ve gök, bütün peygamberlerinin ve yakın dostların olan veli kullarının ve bütün meleklerinin salat ve selamın onlar üzerine olsun. Bütün tesbihatıyla sana hamd ederek seni tesbih eder. Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Kainat, Habibi Ekrem'inin aleyhissalatü vesselam bütün tesbihatıyla ve Resul-i Azam'ının sana olan bütün hamdleriyle en faziletli salavatın ve en noksansız selamların onun ve mübarek neslinin ve ehli beytinin üzerine olsun. Sana hamd ederek seni tesbih eder.
Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Ey şu kainatın, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tesbihatının sadalarıyla hamd ederek kendisini her an tesbih ettiği Zat-ı Zülcelal, asırların dalgaları ve peş peşe gelen nesillerin toplulukları üzerinde o sevgilinin, Resulünün seni yad ettiği tesbihatının sadaları dalgalanmaktadır. Ya İlahena, Muhammed Aleyhisselatü ve teslimatın tesbihat sadalarını kıyamet gününe kadar kainatın bütün safhalarında ve zamanın yapraklarında devam ettir. Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Ey dünyanın Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şeriatinin eserleriyle kendisini hamd ederek tesbih ettiği Zat-ı Zülcelal. Ya İlahena, dünyayı kıyamet gününe kadar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin eserleriyle süsle. Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Ey dünyanın Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanıyla nihayetsiz kudretinin büyüklüğünün arşı altında secde ederek hamd ile kendisini tesbih ettiği Zat-ı Zülcelal. Ya İlahena, dünyayı bütün her tarafıyla kıyamet ve diriliş gününe kadar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanıyla konuştur. Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Ey bütün zamanlarda ve mekanlarda bütün mümin erkek ve kadınların, Muhammedlerinin aleyhissalatü vesselam lisanıyla kendisini hamd ederek tesbih ettikleri Zat-ı Zülcelal. Ya İlahena, bütün mümin erkek ve kadınları Muhammed aleyhissalatü vesselamın sana olan tesbihatının sadalarıyla kıyamet gününe kadar konuştur. Münacat 3. Rahman, Rahim olan Allah'ın ismiyle. Ey ezel ve ebed sultanı ve bütün güzel isimlerin ve en yüce sıfatların sahibi ve mahlukatın yegane hak mabudu olan Hazreti Allah! Ey sonsuz merhamet sahibi olup bu dünyada mümin veya kafir, iyi ya da kötü ayırt etmeden bütün mahlukatına nimet veren Rahman! Ey nihayetsiz rahmet ve mağfiret sahibi olup ahirette sadece müminlere nimet veren Rahim!
Ey tek ve bir olan fert, ey hayatı ezeli ve ebedi olan hay, ey bütün mevcudat kendisiyle varlıkta kalan kayyum, ey adalet ve hikmetle hükmeden hakem, ey sonsuz adalet sahibi olan adil, ey her noksanlıktan münezzeh olan Kuddüs, İsm-i Azamının hürmetine, o en güzel olan isimlerinin şerefine, Furkan-ı Hakim'inin ve onun surelerinin, ayetlerinin, sırlarının, nurlarının, kelimelerinin ve harflerinin hakkına, Resul-i Ekrem'in ona salat ve selam olsun ve onun mucizelerinin, kemalatının, şeriatinin ve sünnetinin hürmetine ve onun mübarek neslinin ve ehli beytinin, ashabının, ensarının, Allah hepsinden razı olsun ve onların mücahedelerinin hürmetine. Ya Rabbi, arşını taşıyan meleklerin ve melaike-i kiramın hepsine selam olsun ve onların tesbihleri ve ibadetleri hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Cebrail'in ve emanetinin, Hazreti Mikail'in ve vekaletinin, Hazreti İsrafil'in ve surunun, Hazreti Azrail'in aleyhisselam ve ruhları kabzedip korumasının hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Adem'in ve kelimelerinin, Hazreti Havva'nın ve şefkatinin, Hazreti Şit'in ve peygamberliğinin, Hazreti İdris'in ve göğe yükselişinin, Hazreti Nuh'un aleyhisselam ve gemisinin ve dualarının hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti İbrahim'in ve dostluğunun, Hazreti Lut'un ve gayretinin, Hazreti İshak'ın ve zürriyetinden çıkan peygamberlerin aleyhisselam, Hazreti İsmail'in ve neslinin en şereflisi olan Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Yakub'un ve münacatının, Hazreti Yusuf'un ve sıddıkiyetinin, Hazreti Yunus'un ve davetinin, Hazreti Eyyub'un aleyhisselam ve sabrının hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Cercis'in ve metanetinin, Hazreti Uzeyr'in ve hayatının, Hazreti Hızır'ın ve seyahatinin, Hazreti İlyas'ın aleyhisselam ve peygamberliğinin hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Musa'nın ve münacatının ve Tevrat'ının, Hazreti Harun'un ve fesahatinin, Hazreti Şuayb'ın ve hitabetinin, Hazreti Yuşa'nın ve onun Hazreti Musa'ya aleyhisselam arkadaşlığının hürmetine.
Ya Rabbi, Hazreti Salih'in ve devesinin, Hazreti Hud'un ve heybetinin, Hazreti Zülkarneyn'in ve hakimiyetinin, Hazreti Danyal ve hikmetinin, Hazreti Lokman'ın aleyhisselam ve hekimliğinin hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Davud'un ve hilafetinin ve Zebur'unun, Hazreti Süleyman'ın ve mucizelerinin, Hazreti Zekeriya'nın ve ibadetlerinin, Hazreti Yahya'nın ve seyitliğinin, Hazreti İsa'nın aleyhisselam ve zahitliğinin ve İncil'in hürmetine. Ya Rabbi, Habibi Ekrem'in aleyhissalatü vesselam ve miracının ve Kur'an'ının hürmetine. Ya Rabbi, bütün nebiler ve resullerin şerefine ve onların bütün salat ve selamlar hepsinin üzerine olsun, kitapları ve suhuflarının hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Muhammed'in şeriatı ve o şeriatın hakikatleri, Allah onu kıyamet gününe kadar devam ettirsin ve hükümlerinin hürmetine. Ya Rabbi, İslam dininin ve rükünlerinin hürmetine, imanın ve nurlarının hürmetine, Kur'an'ın ve sırlarının hürmetine, Tevrat'ın ve sahifelerinin hürmetine, Zebur'un ve surelerinin hürmetine, İncil'in ve ayetlerinin hürmetine, Kur'an'ın ve müjdelerinin hürmetine, Ya Rabbi, cennetin, cennetteki nimetlerin ve cennet bekçilerinin hürmetine, hurilerin ve onların güzellikleri hürmetine, Ya Rabbi, göklerin ve göklerdeki muhteşem güzellik ve süslemelerin, meleklerin ve ruhanilerin, yıldızların ve senin birliğine şahitlik eden bütün şahitlerin hürmetine. Ya Rabbi, yerin ve hazinelerinin, hayvanların ve ağaçların, bitkilerin ve senin birliğine delalet eden bütün delillerin hürmetine. Ya Rabbi, Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh ve sıddıkiyetinin, Hazreti Ömer'in radıyallahu anh ve hak ile batılı ayırt ediciliğinin, Hazreti Osman'ın radıyallahu anh ve nuraniyetinin, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh ve velayetinin, Hazreti Hasan'ın radıyallahu anh ve neslinden gelen kutupların, Hazreti Hüseyin'in radıyallahu anh ve evlatlarından çıkan imamların hürmetine, Ya Rabbi, Bedir ashabı, Uhud şehitleri ve mücahedeleri hürmetine, evliyanın ve bütün keşif ve kerametlerinin hürmetine, asfiyanın ve tahkikatlarının hürmetine, şehitlerin ve cihatlarının hürmetine, Kabe'nin ve bütün ziyaretçilerinin hürmetine, Ravza-i Mutahhara'nın ve içinde bulunan Efendimizin hürmetine, Risale-i Nur'un ve üstadlarımız Said Nursi ve Ahmet Hüsrev Hazretlerinin radıyallahu anhuma hürmetine. Ya Rabbi, şu isimleri zikredilen mübarek kullarının hepsi hürmetine, kulun, peygamberin ve Resulün olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, onun mübarek nesline, ehli beytine ve ashabına, gece ile gündüz devam ettikçe, Risale-i Nur'ların bütün yazılan ve okunan, hava zerreciklerinde ve zihinlerde temessül eden harfleri adedince salat ve selam eyle. Bizim ve şu an aramızda olan ve olmayan bütün Risale-i Nur talebelerinin gönlünü iman ve İslam'ı açıp genişlet. Bize ve onlara son nefesimizi imanla vermeyi, huzuruna imanla gelmeyi nasip et. Bizi ve onlardan her birini daimi ve ebedi olarak kamil, mükemmel, noksansız, sarsılmaz ve sabit bir imanla yaşat. Bize ve arkadaşlarımıza güzel bir sabır, mükemmel bir tevekkül, tam bir ihlas, tam bir fetih ve en yakın zamanda şanlı bir zafer nasip et. Kamil bir Kur'an ve iman hizmeti yapmak ve Risale-i Nur İslam alemindeki bütün insanlara yaymak ve tanıtmak için bizleri ve arkadaşlarımızı muvaffak kıl. Bizi ve onları her türlü afetten ve belalardan, hak yoldan çıkmış isyankarların, sapıtmış azgınların şerrinden ve nefis ve şeytan şerrinden muhafaza eyle. Bizi ve onları kabir azabından ve cehennem ateşinden koru. Bizi ve onları Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek nesli ve ehli beyti ve onun hayırlı ashabı zümresi içerisinde iyilerle beraber cennetine koy. Ümmetinin iyilikleri adedince salat ve selam onun üzerine ve onun bütün mübarek neslinin ve ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun. Amin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ya İlahena, İsmi Azamının, Furkan-ı Ahkem'inin, Resul-i Ekrem'inin aleyhissalatü vesselam hürmetine bizi Ya Rabbi, sen her türlü noksanlıktan münezzehsin. Yer ve gök, bütün peygamberlerinin ve yakın dostların olan veli kullarının ve bütün meleklerinin salat ve selamın onlar üzerine olsun. Bütün tesbihatıyla sana hamd ederek seni tesbih eder.
Şu okuduklarımızı en çok sevdiğin velilerinden kabul ettiğin gibi güzel bir şekilde bizden kabul buyur. Amin. Milyonlarla amin. Hamd.